Herkese merhaba. Son videomdan bu yana epey bir zaman geçti. Birkaç arkadaş merak edip mesaj yazdı. Videoların devamı gelmedi, her şey yolunda mı diye. Bu arkadaşlara teşekkür etmek isterim. Öncelikle bu videomun bir açıklama ve tanıtım videosu olduğunu söylemek isterim. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Malumunuz dışarıda kol gezen bir salgın var. Evlerden dışarı rahatça çıkamıyoruz. Ben de bir an önce birkaç çalışma yapmak istiyorum. Evlerde takılıp kaldığımız bu zamanları biraz daha kaliteli geçirmek adına. Bu videoyu sizlere yeni bir şehir, görebildiğiniz üzere de yeni bir atölyeden çekiyorum. İstanbul'dan Sinop'a Şubat ayında taşındık. Gördüğünüz üzere bu ilk hali atölyemin. Bundan sonra Sinop'un Gerze ilçesinde Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapacağım. Zaman zaman ben de Bursa'dayım, ben de Trabzon'dayım diye mesaj atan arkadaşlar oldu. Bunlar için söylüyorum ki ben artık ne Trabzon'da, ne Bursa'da, ne de İstanbul'dayım. Bundan sonra projelerimi Sinop Gerze'den, bu atölyemden gerçekleştireceğim. Neredeyse son bir aydır taşınma ve ev işleriyle uğraşmaktan doğru dürüst kanalım ve gelen mesajlar ile ilgilenemedim. Zaman zaman mesajları cevap vermeye çalıştığımda hala cevap vermek için zaman kaybetmek istemediğim sorular gördüm. Telefon numarası isteyen mesajlar her zamanki gibi ilk sırada. Akabinde çalışmaları iyi dinlemeyen ya da dinleyip anlamayanlar olmalı ki videoda projelerin gerek AutoCAD gerekse Solid çizimlerini ekledim dememe rağmen hala delikler arası kaç santim diye mesajlar atıyorsunuz. Bir de belki de en önemlisi o kadar çok noktalama ve yazım yanlışı yapılıyor ki ilk okuduğumda anlayamadığım mesajı belki ben hatalı okumuşumdur diye bir daha okuyorum. Eğer yine anlamıyorsam ne üçüncüyü okuyorum ne de bir cevap yazıyorum. Yazdığınız mesajlarda bu ve benzeri sorunlar varsa neden cevap gelmedi diye şaşırmayın lütfen. Benim de bir ailem, hayatımı geçindirmek için bir mesleğim var. Bütün zamanımı sizlere ayıramam. Sizler bana yardımcı olun, ben de sizlere. Umarım beni doğru bir şekilde anlamışsınızdır. Son olarak şunları söyleyip atölyemi kısaca tanıtmak istiyorum.
Bu yeni atölyemde bundan sonraki çalışmalarımı yazılı bir metin üzerinden videolandırıp sizlere aktarmayı planlıyorum. Bu sayede videoların daha akıcı, net ve doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle videolarda anlatmak istediğimi daha kısa bir sürede anlatabileceğim ve birkaç defa başıma gelen video esnasında aklıma gelmeyen doğru kelime ya da terimi sizlere anlatmaya çalışırken yanlış kelimeler kullanma sorununu ortadan kaldıracağım. Hadi şimdi atölyeyi tanıyalım. Evet, öncelikle sizlere bu duvar düzenleyicisinden bahsetmek istiyorum. Onu göstermek istiyorum. Ayrıca bunun linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Çünkü ben çok beğendim bu düzenleyiciyi. Çok pratik, kullanışlı buldum. Fiyat performansı da bana göre çok mükemmel. 100 TL'nin altında 95 TL gibi bir fiyatı var. Evinin bir odasını bu şekilde atölye, hobi çalışmaları için ayırmışların mutlaka bir incelemesi, bakması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. İki parça halinden oluşuyor. Burada bu parçaya kutuları koyabiliyorsunuz. Ben bazı kutuları buna da koydum. Bu parçaya da görmüş olduğunuz gibi küçük el aletlerinizi, matkaplarınızı, penselerinizi vesaire gibi şeyleri koyabilirsiniz. Bunların 10 tane askısı var. Böyle küçük askı aparatı. Ben onları 3 boyutlu yazıcıda epey bir basıp çoğalttım. Ve görmüş olduğunuz gibi birçok aletimi oraya astım. Çok başarılı bulduğumu tekrardan söylemek isterim. Bazı kutuları da şöyle buralara yerleştirdim. Yine şöyle bir L masam var. Şöyle göstereyim. Böyle bir L masam var. Bu ucuna 3 boyutlu yazıcımı koydum. İlk yaptığım 3 boyutlu yazıcıydı bu. Bir diğer yazıcım masanın altında, şu an kullanmıyorum. Bu benim işimi görüyor. Şurada küçük çekmeceli bir komodim. Birkaç tane kolim var hala açıp yerleştirmedim. Yine aynı şekilde bir tane de burada var. Masanın üstünde ufak tefek el aletleri. Şurada görmüş olduğunuz porselen vazoyu daha önceki videolarımdan hatırlıyorsunuz. En çok kullandığım, elimin altında olmasını istediğim malzemelerimi oraya koyuyorum. Daha önceki havyamı birçok kişi biliyor. Şurada görmüş olduğunuz havya. Bu piyasada uygun fiyata satılan standart bir havya. Yanlış hatırlamıyorsam 936-900 kodlu Z harfi de olması gerekiyor bu kodların içerisinde. Fakat ben havyanın ucunu çok ince bulduğum için özellikle kalın işlerde pek bana yardımcı olmadığından dolayı havyayı değiştirdim. Şöyle bir havya aldım. Bu da yine çok bilinen bir havya.
Bunun soketi farklıydı. Soketini uyarladım. İçerisinde de yanlış hatırlamıyorsam bir direnç değiştirdim. 7-8 yıl oldu bunu yapalı. Şuradaki hava üflemeli istasyonu da yeni aldım. Yine bu da uygun fiyata satılan bilindik bir istasyon. Yine onun havyasını da kullanıyorum. Çünkü onun bir sürü ucu var. SMD malzemelerde tabii ki bu hava üflemeli istasyon ve havyası çok daha faydalı ama kalın işlerde diğer eski havyamı kullanacağım. Yine videolardan bildiğiniz üzere yapım aşamalarında paylaşmıştım. Dik işlem tezgahım, CNC frezem. İleriki zamanlarda bunun etrafına bir kutu yapmayı düşünüyorum. MDF ve MDF'nin içerisini de köpükle kaplayıp ses izolasyonunu sağlamayı düşünüyorum. Çünkü özellikle metal işlerken, alüminyum işlerken çok fazla ses çıkartıyor. Komşuları rahatsız etmek istemem. Bir de etrafa çok fazla talaş yayarak kirletiyor. Özellikle soğutma sıvısı kullandığımda, yani bir yağ kullandığımda etraf epey bir kirleniyor. Onun dışında şurada plastik parçalardan oluşan bir bez dolap var. Bunun da raflarını ıvır zıvır için kullanıyorum. Hemen üstünde köpükler var. CNC'nin izolasyonu için kullanacağım köpükler. Şurada bir tane dolabım var. Mantar panom üzerinde. Dolabın içinde de yine kullanacağım eşyaları, her zaman kullanmadığım eşyaları koydum. İşte iki tane el brace'im, onların çantaları. Burada bazı evraklar var. Bu aşağıda akrilik boyalar var. Eşim kullanıyor bunları. Resim yapıyor hobi olarak. Görmüş olduğunuz bu resimleri eşim çizdi. Gayet de başarılı bir hobici olarak. Altta yine kolilerde bazı eşyalarım var. Dediğim gibi bu zamanlarda salgın belası var. Hastalık, birçok kişi stok yapıyor. Zaten bu kelimeye de çok aşina olmuşsunuzdur bu aralar. Stokçuluk. Ben de birazcık stok yaptım buraya. Filamentlerim. Askılığa dizdim. 2 hafta okullar tatil olunca ben de biraz proje işlerine kendimi verdim. 3 boyutlu baskılara başladım. Hemen şurada bir köşe koltuğum var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir köşe koltuğum var. Böyle proje işleriyle ilgilenen bütün arkadaşlara projesini gerçekleştirdiği ortamda vakit geçirebileceği böyle bir koltuk tavsiye ederim. Niye bunu ederim? Projeyle aynı ortamda ne kadar çok zaman geçirirseniz, projeyi ne kadar çok düşünürseniz, ona dikkatinizi ne kadar çok verirseniz Bence o proje o kadar daha çok gelişecektir. Uzun zaman önce izlediğim bir süper araba belgeselinde arabanın baş tasarımcısı arabanın gerçek boyutlarında olan bir prototipi bir odaya koyuyorlar. Arabanın baş tasarımcısı o odada saatlerini geçiriyor. Arabanın farklı açılardan izliyor, onu düşünüyor. Onunla ilgili neler yapılabildiğini sanırım düşünüyor. Arabanın epey bir pahalı olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir. Ben de burada bir proje çalışması yaparken ürünü buraya koyup karşıdan onu izlemeyi, onunla ilgili daha neler yapabilirim bunu düşünmeyi planlıyorum. Hemen buraya gelelim. Şurada bir tane farklı bir ürün var. Videolarımda olmayan, videolarımda konusuyla alakası olmayan bir ürün. Bu bir preamfi. Bunu YouTube kanalımı açmadan ve bu tür projelere merak salmadan önce audio ile ilgileniyordum. Ses sistemleri diyebiliriz. Kaliteli amfiler. Bu da pasif bir preamfi. Preamfinin belki de birçoğunuz ne olduğunu biliyorsunuzdur. Pasifi de sesi yükseltmeyen power amfilerin üzerinde şöyle sesi açıp kapatmak için düğmeler, potansiyometreler yoktur. Onun için böyle pasif preamfiler kullanılır ya da preamfiler kullanılır. Pasif preamfiler sese herhangi bir etki, pozitif ya da negatif etki yapmasın. Sadece sesin seviyesini arttıralım, azaltalım diye kullanılır. Bunu da ben olabildiğince kaliteli yapmak için bunun üzerinde epey bir çalıştım. Böyle gayet güzel, kaliteli bir ürün oldu. Eskiden biliyorsunuzdur PayPal ülkemizde hala aktif iken ben bu preamfiden onlarca sattım yurt dışına, özellikle Amerika'ya. Beni şaşırtan satışlardan bir tanesi de Güney Kore'ydi. Teknoloji devi Güney Kore'ye bir tane bu preamfilerden sattım. Uzaktan kumandalı preamfi. O kadar kaliteli ki içerisinde gümüş tel kullandım. Japon malı ya da Amerikan malı ürünler var. Bunu da sattım, birisine göndereceğim. Böyle masanın üstünde kaldı. Onun dışında şurada bir projem var. Yakın zamanda birkaç gün içinde muhtemelen bunu videolandıracağım. Görmüş olduğunuz gibi mikrometre sehpası ya da mikrometre tutucusu diyebiliriz şu şekilde. Yine 3 boyutlu yazıcıdan parçaları basılmış. Mikrometre dışında parçala bir şeyleri tutmak için mengene olarak da kullanılabilecek bir ürün. Burada da masamda farklı objelerin olmasını isteyerekten koyduğum şöyle iki tane tarih öncesi diyebileceğim dinozorlarım var. Bunları 3 boyutlu yazıcıda bastım. Şurada bir tane bitkim var.
Bonsai diyorlar bu çeşit bitkilere, kısa bodur şekil verilmiş bitkilere. Şurada da küçük bir kütük parçamız. Bunu yine eşim boyadı. İlk kütük ahşap çalışması. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Buraya yakışacağını düşünerekten koydum. Şöyle yaptığım projeden yorulunca dikkatimi bunlara vermek adına biraz beni dinlendirirler düşüncesiyle buraya yerleştirdim. Biraz da dekoratif amaçlı koydum objelerim diyebilirim. Şimdilik atölyemle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi birkaç gün sonra zaten yeni bir projemi yayına koyacağım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.